Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz. Disney Infinity serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çocuklar Sarmaşık ülkesindeyiz, Sarmaşık ormanındayız. Görüyorsunuz zaten sarmaşıkları. Burada çok güzel oyuncaklarımız var çocuklar. Burada küçük bir dinozorumuz var. Merhaba bakalım dostum. Burada bir aracımız var. Burada Disney Cars, ismini unuttum şu an bunun. Luigi değildi. Neyse. Siz biliyorsunuz, siz söylersiniz bana. Evet çocuklar. Şu an burası dediğim gibi sarmaşık bölgesi. Burada bayağı eğleneceğiz şimdi çocuklar. Ben size biraz buradaki aletleri tanıtayım. Çok güzel aletlerimiz var gerçekten. Önce çocuklar şunu tanıtayım size. Bakın şimdi ne olacak. Çocuklar buna basıyoruz. Çeşitli yerlere haber gönderiyor. Burada canavarlar çıkıyor hemen. Ama canavarlar bayağı güçlü çocuklar. O yüzden onlara pek şey yapamıyorum. Yenebileceğimiz türden canavarlar değil. Bu yüzden hiç onları uyandırmayalım. Daha sonra bakın şurada bir görüyorsunuz zaten hoparlörleri. Bakın şimdi burada da çocuklar nasıl söyleyeyim, alarm mı diyeyim artık, alarm veriyor. Siren çalıyor. Dedi yine canavarların falan uyanmasını sağlıyor. Canavarlar geliyor hemen. O biraz şey siz söyleyin, sıkıntılı. Çünkü canavarlar çok güçlü buradaki. Daha sonra çocuklar şurada basıyoruz. Hemen bize böyle güzel bir dağcılık için şey veriyor. Alet hemen isterseniz deneyelim. Hop. Hemen kendi görüyorsunuz çocuklar. Örümcek adam tırmanmaya çalışıyor şu an sarmaşıklardan. Ama altı şey olduğu için orası biraz sıkıntılı yer. Şöyle şuradan dolanalım. Evet. Örümcek süpersin dostum. Evet. Şunun tepesine bir çıkalım çocuklar. Hadi. Hadi örümcek. <laughs> Evet, süperdi bu bence. Evet, uçuyoruz çocuklar. Çok güzel. Evet. Evet çocuklar, başka size ne gösterecektim. Şöyle bakalım biraz. Evet çocuklar, şurada çok güzel bir aletimiz var. Bakın bu gerçekten güzel. Bu. Şunu önce bir silelim çocuklar. Evet. Çocuklar bu alet gökyüzünü yani havayı değiştiriyor. Bakın şimdi ne olacak. Şu an havamız gayet açık. Güzel bir hava var. Bakın şimdi. Evet, ne oldu? Yine hava açık ama akşam yaptı çocuklar. Bir daha basalım. Şu an gece oldu hava. Bir daha basalım çocuklar. Evet, şu an yine sabaha karşı bir görüntümüz var. Bir daha basalım. Evet. Tekrardan gece yaptı. Evet, yıldız kaydı çocuklar. Burası böyle bir şey. Yani günleri değiştiriyor. Sabah, akşam, öğlen gibi şeyler yapıyor çocuklar. Daha sonra size göstereceğim neler var neler var. Bakın çocuklar, şu çok güzel bir şey. Bunun içine girdiğiniz zaman sizi uçuruyor.
Şöyle bir girmeye çalışacağım. <laughs> Evet. Tam olmadı ama bir daha deneyelim. Dur bakalım. Evet çocuklar, uçuruyor gördüğünüz gibi zaten. Ve bir üstüne doğru geleyim. Oho, süper bu. Bu görüyorsunuz zaten çocuklar, böyle bir şey üflüyor gibi, içinden bir şeyler çıkıyor gibi zaten. Hemen şöyle duralım. <laughs> Harika bence bu. Bu bizi sağa sola zıplatmaya yarıyor. Yani çok zıplayamadığımız bölgede. Burası küçük bir su akıntısı var. Evet çocuklar. Bunları tanıdık. Bunları gördük. Şu toplarımız var. Onlara biraz vuralım, ne dersiniz? Hop. Olmadı. <laughs> Evet, süper. Seni aşağı uçuracağım dostum. <laughs> Evet çocuklar. Denize uçurduk topumuzu. Evet şuradan. Şimdi çocuklar birazcık araba çıkaralım mı, ne dersiniz? Güzel arabalarımız var çocuklar. Şimdi bakın. Buradan çocuklar kırmızı yerden canavar çıkarıyoruz. Düşman çıkarıyoruz. Buradan da güzel arabalarımız var. Bakın şimdi neler çıkacak bakalım. Şansımıza. Evet şöyle bir atalım topumuzu. Evet. Wow. Böyle gayet güzel bir şey. Ben bir test yapalım. Kaç dinozor dostum? Çocuklar çok garip bir şey. Yani şuna bakın. Yani sürmesi bayağı zormuş yani bunun. Dinozor da bizi itiyor çocuklar arkamızdan. Wow. Böyle bir zıplayalım. Evet çocuklar. Alanımız küçük olduğu için burası sarmaşık bölgesi. O yüzden pek fazla aracımızı kullanamaya uygun ortam yok. Şöyle bırakalım aracımızı. Evet. Tekrar gidelim bakalım. Bir tane daha şey çıkaralım çocuklar. Hemen şuradan bir tane daha hemen araba çıkaralım. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Hop. Süper bir yumruk. Wow. Çocuklar bence bunu bir deneyelim. Şu an uzay mekiği midir nedir bu, hemen bir bakalım. Wow. Çocuklar gerçekten şu an harika bir araç. Sanırım bu şey de yapıyor. Silahı da var bunun. Evet çocuklar, güzel bir silahı var bunun. Aman aman aman. Evet. <laughs> Harika. Gerçekten harika. Biraz atalım şöyle. Çok güzel çocuklar bence. Atlayalım bundan bence hemen. Hop. Tam topun üstüne. Evet çocuklar. Çok dar alanımız. Gelin bir araba daha çıkaralım bakalım ne çıkacak. Gel bakalım dostum. Hop. Bir tane vuralım sana. Süper. Ne çıktı? <laughs> Wow. Çocuklar bence bu çok güzel. Wow, bayağı iyi bir şey. Çok tatlı görüntüsü var. <laughs> Harika. Evet bu da yine füze atıyor çocuklar bakın. Harika, çok güzel. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet.
Yükselelim biraz. Haha, süper. Şuraya bir füze fırlatalım tam şu tepeye. Gel bakalım. Hop. Hop. Süper. Evet, patlattık orayı biraz. Şunun üstüne tam durmaya çalışalım çocuklar. Bakalım aletimizin üstüne tam konabilecek miyiz? Atlıyorum. Olmadı. Evet, bakalım buradan ne çıkıyormuş. Hemen bir kontrolümüzü yapalım. Gel bakalım. Wow, ne çıktı çocuklar? <laughs> Kumbara çıktı çocuklar. Domuzdan kumbara çıktı. <laughs> Çok güzelmiş bu. Evet, bir daha bakalım. Sınırsız oyuncak var çocuklar. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Evet, bu neymiş ya? Sen kimsin bakalım dostum? Hı? Sana bir şöyle bir hop hop. Örümcek adamdan kaçış yok. Evet, onu kilitledik çocuklar. Ağ attık. Gel bakalım. Hop, yanımıza da çekebiliyoruz böyle ağımızla. Burada ne varmış bakalım çocuklar. Gel bakalım dostum. Hop, süperdi bu. Oo, süper çocuklar. Şu an gördünüz mü? Her tarafı kar yaptı. Burada sanırım iklimi değiştiriyor herhalde. Bir daha bakalım neler varmış. Bir daha. Wow. Bu sefer de kırmızı. Bunu daha değişik bir şey yaptı çocuklar. Biraz değişelim bakalım başka neler varmış. Birazdan canavar da çıkartacağız. Düşman çıkaracağız kendimize. Ne çıktı acaba şu an merak ediyorum. Pek bir şey değişmedi çocuklar. Aa yok, şeker yaptı çocuklar bakın. Her tarafı şeker yaptı. Şeker ülkesi oldu resmen. Çok güzel oldu ağaçlar falan. Harika bir görüntüsü var şu an. Her taraf şekerden oldu çocuklar. Çikolata oldu. Dağları çikolata yaptı. Evet, pasta şeklinde yaptı. Bayağı güzel oldu bence. Bir daha bakalım. Gel bakalım. Hop. Ne çıktı bakalım. Wow. Bu sefer de şey yaptı çocuklar. Her tarafı metalden, yani uzayımsı bir hava kattı her tarafa. Bir daha alalım. Hop. İçeri gitti. Tekrar atıyoruz. Güzel bir şey yapalım, sonra bırakalım. Tamam, böyle kalsın şimdilik. Toprak gibi bir maden ocağı gibi bir hava verdi. Ve çocuklar buradan da şimdi buradan aracımızı çıkardık. Buradan hava değiştik, ortamı değiştik. Buradan bir obje daha çıkaralım gelin. Ondan sonra canavar çıkaracağız. Hop. Ne çıktı bakalım. Wow. Dostum ne yapıyorsun? İki tane oldu çocuklar. Kardeş çıkardık ona zaten. Evet çocuklar, şu an en önemli zamana geldik. Şu an bir düşman çıkaracağız. Umarım zorlu düşman çıkmaz. Korkuyorum. Haydi bismillah. Gel bakalım. Wow çocuklar, biz bunu yenemeyiz ben söyleyeyim. Aa yok. Çok basitmiş çocuklar. Ben göründüğü gibi değilmiş. Gel bakalım. Wow. Süper. Gel bakalım. Gel bakalım.
Evet. Örümcekten kaçamazsın dostum. Evet, bu arada helikopteri de koymuşum tepeye, farkında değilim çocuklar, bakın. Tepede duruyor. <laughs> Yanına bir çıkalım onun bir. Hop. Hoppa. Süpersin dostum. Evet. Bir daha düşman çıkaralım bakalım kimler varmış. Havaya fırlatıyorum. Evet. Ya bunu yeneriz ya çocuklar ya. Çocuklar gördünüz mü, şey atıyor bize. Dinamit atıyor. Vay be. Gel bakalım. Bir yumruk çakar şimdi örümcek sana. Mahveder seni. Hey. Harikaydın örümcek dostum. Gerçekten bravo. Evet çocuklar, düşman çıkarmaya devam edelim. Bunlar çok basit geliyor örümceğe. Örümcek çok güçlü çünkü. Gel bakalım. Bir daha vuruyorum sana. Hop. Ne çıktı? Vay, buzdan bir canavar çıktı çocuklar. Buz atacak sanırım o bize gibi geliyor. Evet, kilitledik. Süper. Hey. Örümceğe hiç kimse karşı gelemez. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Örümcek yani 5 saniye bile sürmüyor öldürmesi canavarları. Gel bakalım, bir tane daha atıyorum. Hoppa. Evet, ne çıktı bakalım. O, bu çok basit ya. Bir şey. Gördün mü, çok elinde böyle garip bir şey var. Ok atıyor sanki. Evet, örümcek tutar. Yanına çeker seni. Bir de vurur sana. Ve çocuklar şu an alarm çalıyor. Diğer canavarlar çıkacak. Onlar gelmesin. Onlar çok güçlü. Onları yenemeyiz. Ve şu an karşıya ışınlandı birisi zaten tepeye. Ama onlar bize saldırmıyor zaten. Şu an biz saldırırsak saldırıyorlar. Biz işimize bakalım. Bir canavar daha çıkaralım. Vay, bu biraz güçlü gibi çocuklar. Korkuyorum. Gel bakalım, bir sana ağ atacağım şimdi. Yok çocuklar, bu da basit ya. Baksanıza. Ağ atarak bile mahvettik. Harikaydın örümcek. Örümcek çok iyi dostlar. Evet. Tekrar bir düşman çıkaralım. Örümcek savaşa doymuyor. Gelin bakalım düşmanlar. Oo, çok basit çocuklar bence. <laughs> Gördünüz mü? Tek seferde öldürdü. Sadece ağ attık. Ya vurmadı bile örümcek. Çok iyi bence bu. Gel bakalım, bir düşman daha gelsin artık. Süper. Oo, bu biraz sanırım güçlü olabilir mi? Çocuklar şuna bakın. Füze attı. İzleyelim dedim, o yüzden vurmadım. Gel bakalım dostum. Hop hop. Ya bunlar çok basit geliyor çocuklar ya. Hemen patlattık zaten. Bunlar çok basit, çok basit, çok basit. Gelin şuradan bir araba daha çıkaralım. Bakalım biraz değişiklik olsun. Farklı bir araba çıkar belki bize. Hoppa. Ne çıktı bakalım? Ha, golf arabası çıktı çocuklar. Güzel bir küçük bir golf arabası. Çok güzel bence. Kaçılın yoldan. Biz geliyoruz.
Hop, çarptık biraz. Atlayalım bundan. Evet. Çocuklar ne çıkaralım? Düşman çıkaralım mı? Gelin bakalım bir düşman çıkaralım. Örümceğe yetmiyor yani bunlar. Yetmiyor. Gel bakalım dostum. Evet. Bunlar çok basit çocuklar. Bakın yani. Ya bunlar örümcek için hiçbir şey yani. Yani şuna bakın. Tek seferde patlatıyoruz zaten. Düşman çıkarmaya devam edelim bence. Örümcek hem stres atsın. Hop. Bir vuruş daha geldi. Ya bu da çok basit ya. Patladı gitti. Evet, şurada bir şeyimiz var. Bakın size göstermeyi unuttum. Çocuklar bu da şey. Böyle şöyle değiştiriyoruz. Önce bakalım ne atalım. Şöyle bir şey atalım. Daha sonra çekiyoruz geriye, fırlatıyoruz. Bakalım neyi vuralım çocuklar sizce? Şöyle bir deneme yapalım helikoptere doğru. Vurabilir miyiz helikopteri sizce? Hop, olmadı. Durun bakalım. Şimdi vuracağız bence. Tekrar. <laughs> Evet, süper bu. Alet çok güzel çocuklar. Bakın her tarafı değişelim isterseniz. Şöyle bir bomba atalım. Bakın şimdi tam topa doğru bomba atacağım. Gel bakalım dostum. Evet, dağlara vurduk bombayı. Şöyle bir tepelere doğru bir deneme yapalım isterseniz. Oo, çok yukarı gitti bu. Göremediniz. Şöyle bir atalım. Evet. Şu an atak var çocuklar. Evet. Şu an <laughs> çok kötü bir şey yaptım istemeden de olsa. Yani şu an canavarları uyandırdım. Onlar da bize <laughs> yani şu an, aa pardon. Yanardağ patlattım çocuklar. Şu an çok saçma sapan bir şey yaptım. Yani yanardağ patladı. Görüyorsunuz zaten lavlar çıkıyor yavaş yavaş. <laughs> Evet. Bunlar da şöyle biraz itelim. Gidin bakalım buradan. Burası benim ülkem. Git sen de bakalım. Hop. Yanlışlıkla gördüğünüz gibi yanardağ patlattık. <laughs> İstemeden oldu ama oldu. Evet çocuklar, ne yapalım? Çıkaralım biraz düşman, ne dersiniz? Ya da bir havayı değiştirelim çocuklar. Çok sıkıldım bu havadan. Evet. Biraz da gece oynayalım, ne dersiniz? Gece biz dövüşelim. Gelin bakalım düşmanlar. Evet. Fırlatıyorum seni. Ne çıktı bakalım çocuklar? Evet. Bundan biraz önce çıkmış mıydı? Yok. Benziyor biraz. Şu an <laughs> örümcek coştu. Yani havada kilitledik adamı. <laughs> Bizi yenemezsin dostum sen. Hop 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 hop. Hop. Süper bu. Buz adamı da devirdik çocuklar. Buz adam da öldü. Evet, şimdi gelin isterseniz bir şuradan ortamı değiştirelim. Gel bakalım dostum.
Bakalım nasıl bir şey verecek çocuklar. Wow. Aa, bu ne geldi? Çocuklar <laughs> garip bir şey geldi buraya. Böyle su atıyor. Süpürge. <laughs> İlk defa gördüm yani bunu da. Şöyle gidelim, bir araba çıkaralım. Gel bakalım araba. Fırlatıyorum. Hop. Neymiş ya? Bakalım bir çocuklar, şöyle bir kenara çekelim. Evet çocuklar, sanırım şey bu. Bize su atıyor çocuklar, bu neyse ya. Bizi mahvedecek. Kar küreme aracı gibi bir şey çocuklar bu. Kaçalım bakalım, biz geliyoruz. Suya girelim mi? Hop. <laughs> Güzel bir araçmış bu da bence. Şöyle bakalım. Seni de bırakıyorum dostum buraya. Şuradaki şey bize bela oldu ya. Bu ne ya? Aa, bu ne bu? Bakalım buradan. Bize su atıp duruyordu çocuklar. Öldürmek zorunda kaldım yani. Bir araba daha çıkaralım bence. Gel bakalım, fırlatıyorum seni. Ya bundan çıkmıştı. Buna binmeye gerek yok. Alanımız biraz küçük çocuklar. O yüzden aracımızı pek kullanamıyorum. Şuradan bir canavar çıkartalım. Düşmanlarımız biraz güçlenmesi lazım. Yani örümceğe bunlar az geliyor. Evet, bu da çok basit. Belli yani. <laughs> Evet. Tek bir vuruşu kaldı. Bittin sen. Evet, bu da öldü çocuklar. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ne yapsak acaba? Gelin bir araç daha çıkaralım. Evet, devam ediyoruz. Süperdi bu. Ne çıktı bakalım? Oo, güzel bir üstü açık spor araba çıktı çocuklar. Güzel bir şeye benziyor. Açılın yoldan, biz geliyoruz. Hop. Direksiyonu ortada çocuklar. Yani ilk defa böyle bir araç gördüm. Ortada direksiyonu var. Aman. Çok hızlı çocuklar. Çok hızlı. Gelin şöyle bir şey deneyelim. Havaya uçurabilecek mi bizi? <laughs> Evet. Burada da şey var çocuklar. Şöyle küçük bir hortum oluşmuş. İçine girdiğimizde bizi uçuruyor, şöyle gördünüz. Üstte de canavar var zaten. Bakın o da bize saldırmaya çalışıyor ama onları biz sataşmayalım. Evet. Aşağı indi zaten. Evet, dövelim ya biz bunu, gel. Hop. İşte böyle mahvettik seni. Orası zıplama yeri çocuklar. Oradan zıplayabiliyoruz çok rahat bir şekilde istediğimiz yere kadar. Gelin son bir canavar daha çıkartalım. Dövüşelim. Gelin bakalım. Hop. Güçlü bir şey çıksın artık ya. Bunlar ne böyle basit basit. Vay, bu ne çocuklar, şuna bakın. Elinde silahı var. Garip bir şey. Aman ne yapıyorsun bakalım. Sana bir ağ atarım böyle.
Örümceğe sataşmak neymiş gösteririm sana ben. İşte bu. Evet, toplarımıza biraz vuralım. Evet. Süper bu. Biraz havalarda uçalım çocuklar. Aa, burada ne varmış bakalım şuraya. Gelin çocuklar, bir şeyler keşfettim burada. Evet, zıplama noktasıymış çocuklar. Zıplatıyor biz orası. Evet, burada mezar gibi şeyler var. Burada muhtemelen canavar. Evet, burada yine bu bundan var çocuklar. Bu çok gıcık bir şey ya. Su atıyor bize. Ne saçma bir alet, anlamadım. Bakın şimdi, bakın su atacak bize. <laughs> Çok komik ama. Şöyle bir gidelim. Evet çocuklar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.